Bundan.
Ondan sonra burundan yavaş yavaş.
Bak ama kapıya da ya,
Yok ya, biz doğru nefes almasını bile bilmiyoruz ya.
doğru söylüyorsun.
Yani doğru nefes almasını gayet bilemiyor.
Şifalı Bitkiler kitabı var Ahmet Bey'in. Ta ben getirdim kitabını.
Ahmet var ki.
Ha. Ta İstanbul'dan getirdim. Yani bile bana 39'a verdi, her tarafta 20 kağıda satılıyor. <laughs> Özel getirdim ya.
Nakliye parası almıyorlar.
Ha ya.
Ya abi şeyden internetten indir bak hepsine ya.
Değil mi?
Ya kitap lazım getirdiler. Ben de getirdim. Ben 39 aldım. Daha nakliye vardı 45'e geldi. Her tarafta 20 kağıda satılıyor.
Bilmiyorum.
O zaman öyle şimdi sürümden
Ahmet abi o soğan işine döndü. Hemşeriden alak dedi.
ucuza gel.
<laughs> Çıktık soğan ucuz.
Adam kanallara çıka çıka köşeye dönüyordu.
Ya ondan sonra baksana bütün şey doldu ya.
Ha.
Orijin, morjin bilmem zokum bilmem zokum hepsi ondan doldu.
He.
Yalnız o <clears throat> Ahmet abi şu dizine bağladıkları hani böyle bir şey var ya, ince bir şey var böyle ayarlamalı.
Ha ince ha. Şerit ha.
He, mesela annem hakikaten yürürken zorlanıyordu. Ondan almışlar televizyonda sipariş etmiş. Bir ay mı ne taktı takmadı. Şu an maşallah ya, Allah'a şükür olsun.
Şey
Vallahi merdiven inip çıkarken ederken
orijin de şu Ekrem Argan'da bir şey dedi nenem Hakan.
Ha.
Nenem dediğinin yeni çıkamıyordu dedi. Orijin getirdik dedi. Nenem şimdi dedi taş gibi dedi.
Evet, sen bayağı Mustafa'yı çekiciydim ben orada.
şu Ali şey var ya, Medine'ye varamadığımız
Teşlemedim.
Ha Ercan.
Ali.
Ha.
He.
Derman ay reklamı ha.
O da
Nereye geçeyim ben geçeyim.
O orijinden
derman ayısı.
O şey
aynı o.
Orijinal aynı.
Orijinden aynı. Hı.
Medine'ye varamadım. Bir de şey söylüyor onu sen söyle.
Gelin bakalım. Yağmur geldi. Gelin gelin gelin.
Buyurun kardeşim.
Buraya.
Bu Medine'ye varamadım mı o şey
Ses de var mı?
Tabii canım.
Ses de var mı?
şeyin adı ne?
Tabii.
Var, yağmur başladı Adem gel.
Ben ayın ikisi ya.
He üçü.
9. ay.
10 10 ne oldu?
Canı seveyim senin.
Abi spiker gel bugün de.
10. ayın 3'ü 2000
Tarih.
2010.
11.
Saat 9.
Pazar.
Pazar. Günlerden pazar.
Sabahleyin saat 6.30'da buradaydık.
Gelin.
Arkadaşlarla beraber.
Heh.
Yağmur şu anda yani yemeğimizi yedik.
Yazı şifalı bitkilerin hiçbirini bizim bildiğimiz yok ki.
Güzel güzel çaylarımızı içtik. Ahmet bana girdik. Söz sohbet dedik.
Yerin nere? Yerini de söyle.
Yer şey göneler mi abi ya? <laughs>
Fatih.
Doğum hastanesi.
Fatih Parkı.
Ha.
Fatih Partisi.
75. Yıl doğum hastanesinin yanında var.
Arka tarafı.
Ha, arka taraf polis lojmanı mı?
70.
İnçerler fen lisesi.
Sen burayı niye böyle ettin? Abi onu
İnçerler.
He, Dinçerler Fen
süpürge de yoktu.
Elinden daha topladım.
Lisesi.
Onu topladım.
Bu taraf çocuk hastanesi.
O kadar ya.
Sana söylüyorum. Çek sen de.
Değil mi?
Adam tanıtıyor.
Bura doğum hastanesi, orası çocuk hastanesi.
Camimiz de var mı?
Bura polis okulu mu değil?
He. Tamam camide.
Ora.
Ne ola ekip mi geldi böyle?
Ekip mi geldi?
Ekip abi.
Ekip mi geldi?
He?
Baskı mı var?
Yok. Sağ tarafta ekip geldi.
Hani lan? Gelsin gelsin.
Yani şeyler diye geldi.
Yağmur yağıyor.
Sabahleyin.
Güzel. Eşimizle, dostumuzla, sevdiğimiz arkadaşlarla bir sonbahar günümüzde, bir pazarımızda böyle geçtik.
Keyfe bak ya.
Vallahi ne güzel.
Ama yağmur biraz keyfi şey etti.
İyi ıslandık ha.
O yağmur ama şu masaya otursaydık da bu arfene yapsaydık.
Vallahi ben oturdum ya.
Yok yok. Oturmadım ben oturmadım.
Onun pantolonu temiz be.
Yok ha pantolonu da temiz abi.
Mustafa mı dizime oturabilirsin bir tanesine.
<laughs> Bizim müsaitti.
Ne bir tane.
Abi. Ya sen dizine ağırlığı çok muydun ya?
Evet.
Olmaz.
Şey aç şöyle.
Şeker nerede?
Altındaki şey aç abi savarı.
Tamam mı?
Gel
Vay abi şeker nerede ya?
Aha ya aha.
Anam aynen. Oturmayayım.
Otur otur temizlerim abi.
Öyle mi?
Ben olsam kırarım sen dizlerini ayaklarını.
Abi yüzü ağırlığına bir çok iyi ya. Bir lokma sen şudur ki oturayım diyecek. Mustafa oturur da tamam. Ben sedyeden giderim abi.
Allah göstermesin.
Yok sen oturursan dizime.
Yok ha benim dizime taklarım abi.
O ağrını vermez ya ağrını.
Sen mutsana ya.
Abi olur mu ya? Otursam sen mi?
Abi oturun ya.
Gel ya. Kardeşim.
Mustafa mı ütü bozulmaz ya.
Tamam anlaşıldı. Akşam üçü bozulmaz.
Gel gel gel.
Kirleri pantolon ya.
Ha.
Yok yok pantolon kirli.
Elini atmasın.
Al al al.
Onu neyse genel acıdım sana gel.
Gel gel al.
Pantolonun üstü. Pantolonun üstü var ya.
Ha sabahın usul.
Gel.
Al kıyamazsan.
Gel. Gel. Gel gel sen acıdım gel.
Ya İçişleri Bakanlarından korkanlar meydana çıkacak. Gel gel tamam.
Değil mi abi?
He.
Hanımdan korkmayanlar ben korkarım abi.
Doğru söylüyor vallahi.
Korkmuyorum diyen adam yalan söylüyor.
He.
He yalan söylüyor.
Ha. Ha.
Ben de.
Şimdi ayranı yapayım da.
Korkmayın. Korkmayın.
Yemeğe bile gittiğini söyleyemedim.
Mustafa dayı ayranı hazırlayayım ya.
Korkmadan gittim.
Ha.
Doldum.
Ha
Çek çek ya.
Hanımdan korkmuyorum diyor.
bir sahneye gitsek diye bu kadar düşünmezsin.
He?
Hanımdan korkmuyorum diyor.
Şimdi ava bak bak.
Bak.
Şimdi öleceğim ölene zaman der ki biz gerek der.
Aynen ben onu düşünüyorum zaten. Öyle bir sefer verdim ya.
Yerimize ciğer meğer al gel der.
Şimdi denkleştirir değil mi o zaman?
Al al. Şimdi ben de gider zile basarım. Sahneden geldik bacı yorum.
Eline sağlık ya hacım, çok güzel olmuş.
Hacı bir kebap yaptı. Abo.
Ya ben de derim bu diyorum tersine bağlada kafayı mı yedik bu şeyden gelip de.
Tadından doyum olmaz.
Haftaya yine geleceğiz diyor.
Mustafa gider durar. Mustafa gider ekmek işini alırsın. Ay yorma pişi. Mustafa var.
Ben öyle gel.
Yok bu Musa abiyle bizim ikinci.
Ben genelde
Vallahi sana göre hayatım kaç sene hepsi birbirine çok güzel anlatır. 3 blokta şimdi avratlar biraz sonra polis durur. Boyun gel
Duyulmuş.
Ya birine gittim hepsi anlatır.
Ama gören söyler.
Pazartesi günü başlar.
Bizim bloktan 4 tane.
Ha.
B2'den bir tane.
Belki de bir tane, belki de bir tane.
Gidi.
Adem de var bir tane.
Adem ortak.
Ama adam hepsine yeter.
Ha.
Ben adam arayan varsa adam nereye gitti? Yemeğe gitti.
he.
Yok.
Bizi arayan ol.
Ben evvel bir şey söylemedim ki. Burada kalır. Ben vay Musa abine bir sefer gene gitti.
Olur mu ya?
Ha.
Anlamadın yani.
Yok yok.
Şimdi birden asansör bozulduysa
He. Tabii.
Ha. Nereye gitti?
adamı da sordularsa adam yok.
Bugün günlerden basar günü canım. Adam istirahatli.
Vurdu yattı.
Vallahi asansörde kalmanın istirahati yok.
Helal mi?
Ne? Ne?
Yaptı yani.
Ne? Bayağı bir şey dedi.
Vurdu yattı. Vurdu yattı.
Ula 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 raporluyuk tamam.
Baksana ne diyeyim baksana.
Gecenin zararlılar Hacı'dan Hoca'dan. Ne
Mustafa abi.
Hı.
Raporluyuk abi ya.
Böyle mi?
He.
He raporlu.
He. Şeye girdik, izine girdik, rapora girdik.
Gelsene.
He.
Kendi de diyor.
Vurdu yattı diye.
Vurdu yattı diyor.
<laughs> Yoksa arkamdan mı konuştu Mustafa abi?
Yok yok.
<laughs>
Yok bir şey demedim ya.
Akşam ben fark etmedim adam böyle.
He.
La yorum nasıl uykum geldi akşam ya.
Ya şunu gördüm var ya.
Akşam uyum.
Bu da belediye çalışıyor elise. <laughs>
Akşam yürü.
Gelsene.
He.
Abi daha 3 dakika olmadı.
Akşam erken kalktı diye.
Vallahi mi?
He.
Ulan sabahtan beri çekmiyor.
He bak.
He uyku.
Yaylanıp duruyordu.
Sabahleyin kalamadım.
Daha devam ediyor bak.
Akşam aşağı indik.
Daha devam ediyor işte.
He.
Vahide ne var? Oturuyor.
Kaçta mı ya? Ben düğüne giderken kimse
Gece indi ya.
Güzel değil mi abi?
yoktu.
Gene 11 falan hadi.
Yok 9, 11'de kalktığımızda
Oo.
Şimdi Mehmet Ali
Ha.
11'de.
11 aylar oturduk ya.
bunu bir CD yazlar.
Oğlum benim dün bir uykum geldi arkadaş. Bir uykum geldi.
Ya.
Ya bildiğin gibi değil abi ya.
Normalde ölmez yani.
Sen şey söylesene.
Geldi adam herkes.
Hacı
Ya ben aradı. Hadi inmeyin dedim. Zaman beni ağzına indirdim.
Konuşana denersen daha iyi oluyor.
Adam bizi indirdi aşağıya. Ondan sonra maske başladı. Ulan yaş boka bastırıyor bizi.
Ben yap o kadar.
Pardon konuşmalar oluyor, çekmesin oğlum ya.
Yanına koy.
Sana konuşmalar oluyor, onu da çekmesin ha.
Çekti abicim çekti.
Bir başına görüyor musun?
Ya yorum adam bacağını dinletme bunu. <laughs>
Adem bunlar delil olarak sunacakmış abi.
Ya.
He.
Ben seni yorulsam bunu ben internete koyarım.
Hı?
He ulan öyle.
Sabah, vallahi koy adamlar
Vallahi.
O
o manzarayı çekecekti ki ben sen ona.
Antik.
O resmini de
Gaziantep'lerin
az daha gene.
çekeceğiz.
He.
Şu yağmur yağdı kendine
Ha öyle güzel Tamer abi.
Çıkıyor mu?
bak bir arabaya baktım.
Ha öyle güzel. Ha.
Ha.
Şu an tabii keyfime bakayım de.
Kendini de çektin.
işte kardeşim Anteplerin
Biz de çekelim ki internete atacağım.
Tabii
yağmurlu havada güzel bir keyif yapmalarına karşı alemcilerini tanıtıyorum.
Ama şey bir dümbelek olmalı, şey olmalıydı. Onu şurada oynamalıydım.
O zurnacıyı ben getirecektim de utandım. Vallahi getirecektim, aklımdan geçti ben.
Bilmiyorum.
Allah'ıma, kitabıma bak. Ama burada Resul var, hep sana şikayet.
O zaman şikayet gelir abi.
Ya bu yok, çevreye ayıp olur.
Ayıp olur.
Ya çevrede kim var abi?
Ya burada hepsi doktor, hepsi eskiden ayarda bir doktorun evi var, aşağı var.
Tamam.
Helal helal. Helal.
Nerede o Hacer?
En kötü gününüz böyle olsun.
Amin.
Selam.
Ha bak geldi
Helal.
2 hafta sonra da
biri.
Ne zamandır sen?
Birileri geldi.
Burcu Orman'da buluşmaya
Ne zamandır sen?
nasip ettik. Allah'tan bir şey olmaz.
He. Ne var ha?
Vallahi bir aile geldi.
Efendim?
Bir aile geldi de.
Bitti.
Hı?
Spor yapmaya gelirler ha.
Kafa diyorsun.
Ya.
Kafa değil mi?
Çek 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 aç ben de
Kapatayım.
Dur.
çek.
Hacı Mustafa'yı çek.
Hep sen
Mustafa abi çekeyim.
Süt mü sahibi gözünü seveyim. Süt mü sahibi?
Sen şey koy, bana cam koy.
Süt mü sahibi la?
Aç çek çek sen kameraya çek.
Süt mü sahibi hayda yorum şakır şakır.
Sen havalı
Hele bas abi. Bas abi.
<laughs> Bas.
Gözünü seveyim.
Kapağını aç bak hele.
Süt mü sahibi yorum.
Hele bas abi. <laughs>
Abi.
Bitik bitik.
Bak.
Şimdi işin enteresan tarafı. İki tane dem doldurduk.
Bak hele içine bak hele içine.
Alma.
Aynen.
He.
Tamam.
süt ne?
Çok işte abi.
Süt mü sahibi?
<laughs> Süt mü sahibi oğlum sen de.
Bizim Abbas avram iki dermiş dem doldurmuş. Bir dermiş su doldurmuş. Abi su çok güzel. O öbürü de sırf dem doldurmuş. Bir tane daha var termos anlıyorum.
Abi çok.
Şurada bir tane var ama yapma yani.
Ha, komple dem dolu abi.
Bu da abi dem daha iyi.
Senin de. Olsun abi, Allah razı olsun.
Ha açık.
Getirin ne diyeceğim?
O tabii tabii.
Aha ağzına kadar da.
Ağzına kadar dem dolu.
Aynı benim gibi Sebahattin
Sende ben var mı abi?
Bu dem var mı?
abiymiş ya.
O da dem abi.
Allah'ıma ya.
Aslında bir dem iki sıcak su olacak.
Yani ben o programı öyle yaptım.
Getir baba. Tamer baba Allah'ını seveyim senin.
Aha. O da bitti.
Ya çek çek çek.
Çek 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 çek.
Gaziantep'in en ünlü kasabı. Mustafa Şöhmelioğlu.
Çek abi çek.
Var ol abi çek.
Oğlu şöhmeli.
Doldur abi.
Bak hadi çekeyim mi hadi.
Doldur abi. Doldur.
Bak sebil sebil.
Doldur dur. Oo. Maya şerbeti mübarek, maya şerbeti.
Doldur mesela mı doldur?
Devam et.
<laughs> Mustafa mı getir?
Ne oldu abi sen takıldın?
Hadi Mustafa de doldur.
Şöyle şeker ve kardeş.
Yok bakıyoruz abi ya.
Yok.
Tamam tamam kardeşim.
Vallahi bu <laughs> uyutmaz sizi ha. Sırt dem vuruyorsunuz ha. Sırt deme vuruyorsunuz.
Evet abi.
Hele
Tamer Bey niye yapıyorum dedi ki?
Ahmet abi sen o yaşta olsan ne kadar içiyorsunuz dem ya?
Tamam. Ben hiç açık içmem ya.
Daha şekersiz içiyor.
Zaten sırtta bir şeker.
Ya biz de şekersiz açık.
Al al. Eyvallah.
Vurmuş şeye baksana adam.
Ben yemek çayını bile demli içerim.
Eziyetiniz oldu ya kusura bakma ha.
Estağfurullah, estağfurullah kardeşim, estağfurullah.
Aynı ben diyorum.
Şey içmem yani.
Ben çok demli gibi.
Yuku içmem.
Demli mi sen?
Oo acı olmuş zehir gibi.
E o ne ki?
Ha.
Ya acı da bana koy koy dersen öyle olur.
Ben de.
<laughs>
Ya.
Çek lan şunu, çek onu, çek, çek.
Çekiyor.
Hadi aç sen.
Bir şey de var.
Ne diyeyim Mustafa? Hadi bana mı koy koy değil?
De çekti çekti o.
Koy arkadaşlar. Aman Allah sana.
Çekti çekti sen koy.
Allah ya.
Peki, alacağını aldın zaten.
Ne çıkardık ne diyor ya.
Koy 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 dedi.
Çek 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 çek.
Çek çek.
Aynen.
Yan baştan çek şöyle kardeşlerim aç.
Evet. Allah çok çok vermesin.
He? Size bağlı. He? Vallahi devam ediyor.
Allah.
Bu megabayt, 2 megabaytse.
Aa, sen bize bir tane bize geç.
Benimki çekmiyor. Çok az çekiyor adam.
Şey hafıza kartın şey abi.
Yok, devam ediyor.
Ha.
Doluysa az çeker.
Şimdi 512 var.
Ahmet abi.
Al şunu.
He 5, bu 500.
Tamam mı? He.
1 GB var.
Çok bak asıyorum.
Niye bunun markası ne abi ya?
Yarım saat şey çekebilirsin yani.
Ha bak arkasında bu yazıyor 2 megabayt. 512'lik kartta.
Ya internette böyle hepimiz bakar Facebook'ta 2 dakika 3 dakikalık görüntü yeter yani.
He.
Akraba arkadaşlar hepsi bir arada.
Çek.
Tüm foyamızı meydana çıkar.
Bu canlı oluyor değil mi? Canlı oluyor.
Ha, ikiye.
Tabii.
He.
Sen internete ver kardeşim.
Aslında bayağı kebap yerlerken şişi şeydeyken çekmeliydim.
Adem adam. Arkadaşım beni
He.
Mangalı.
göreve çıkayım diye çıkmış yani. <laughs> Sağ olsun.
Bir hastaneye gidi çıktı.
Ya oğlum. Ya. Biri hastaneye beni çek.
Bak sen arkadaşı çek bak.
Komşu hastalanmış, onu hastaneye götüreyim diye çıktı.
He. Burada buluştuk.
Mustafa sabah namazına çıkmış, eve gitmemiş. <laughs> Çile şeytan ileri evde. Adam namaza gitti, nerede değil.
Pazarını da çek ya.
Bayda zaten sabahleyin saat 5'te çıkar. O da yani bacım da bir şeydi. Ben.
<laughs>
Haberlenme olur mu? Çok demledi geldi.
Ama ben bugün kasap Mustafa sabahın altında kasaphaneye gideyim diye çıktı.
Öğlenden sonra.
He, o da kasabaya gideyim.
Vay ben de senin haline göreyim. <laughs>
Ya, sen ne?
Adem de kömür atacağım diye çıktı diye.
Ha.
Sensene.
Ha buyur abi.
Ben seni aradım ya.
Ha.
Bekledim bekledim aramadım.
Ha.
Bu sefer mi çaldırdım kapattım.
Ha.
Mustafa mı çaldırdı? Bizimkiler dedi nereye dedi, ben yok biraz demişti. Yani. Al telefon çaldı bu saatte, telefon mu çalar?
Uyanığa bak.
İstersen kesin garaja baksınlar. Yedek anahtar varsa. Araba yok. O sıra git.
Ya tam arabayı çıkarttık mı?
Evet. İyi fikir ha. İyi fikir ha.
Allah helal olsun. Çaldırıyor sinyali geri getiriyor yani.
Allah'ım iyi fikir.
Ya.
Aslında ben de bazen sertliği kullanıyorum.
Kendi çaldırır beni çaldırmadı.
Şey mi?
Ha.
Yok.
Sağ şey mi?
Abi sen çaldırdığında ben namazdaydım, sabah
Ben aradım.
Beni aradın herhalde.
namazı, camideydim. Ha ha bak.
Öbür termosa mı geçiyorsunuz?
Ha, ikinci tane söylüyorsun.
İkinci Temmuz abi.
Bak hava ne?
Isındı bak ama.
Ne Hadi doldurayım ha.
Ha. Böyle adam yeter ha.
He?
Tamam zibillak yeter.
Yok niye?
Çek çek çek.
Çek abi.
Çek.
Ya konuştuğumuzu çekin.
Yeter dedi.
Çek Allah çektirmesin çek.
Yeter yeter.
İnternet bak yerine kardeş. Dediler.
Uzun olursa biraz sıkılır yeter.
Yani.
Tadında alır.
Tadını kaçırın ya.
Adam mangal yakarken.